Arkadaşlar selamun aleyküm, kanalımıza hoş geldiniz. Merhaba. Bu videoyu izliyorsanız mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne? Bu aracın görüyorsunuz bu şekilde. Aracımıza zincir değiştireceğiz arkadaşlar. Zincir değiştirdikten sonra aracın kilometresini öğrenmek isteyen arkadaşlar. Aracın kilometresi yüz otuz sekiz binde arkadaşlar. Ee, Ergün abimizin aracı. Ee, bir bakalım, YouTube üzerinden bizi takip ediyor ve gruplardan da takip ediyor. Aracımızı sökmeden bir bakalım arkadaşlar ses durumuna. Ona göre devam edelim. Bas Devran. İstop et Devran. Evet arkadaşlar, bu sesi gördüğünüzde korkmanız lazım. Motorun kirliliğini görüyorsunuz. Şimdi biz bunu sökeceğiz arkadaşlar. Tertemiz halinde yapacağız. Yine bir bu videomuz olacak. Bas marşa. Bakın, duyuyor musunuz sesi? Evet, bir de yakından çekelim arkadaşlar. Bir bakalım. İstop et Devran. Bu videoyu izliyorsan mutlaka abone olun arkadaşlar. kırk bine yanaştık. Desteklerinizi bekliyorum. Bir abone tuşuna basın. Hayırlı seyirler diyelim. İzleyin, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, aracımızı şimdi yüz otuz sekiz binde kilometre. Şimdi basma Devran marşa. Evet arkadaşlar. Gaz ver hafif. Tamam bırak. Tamam Devran. Arkadaşlar selamun aleyküm. Aracımızı söktük abi. Ergün abimizin aracını söktük bu şekilde. Ee, aracımızı ne yapıyoruz arkadaşlar? Tornavida ver bakalım Devran Usta. Bakın orta kurma dişlisi burada aşağı doğru düşmüş. Bakın görüyorsunuz. Kurma dişimiz aşağı düştüğü için ee, buradaki çat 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 sesi yapıyor. Şimdi bunu da orijinal ürün kullanacağız arkadaşlar. Bu şekilde etrafını dağıttık komple. Ee, buradaki dişimize orijinal takmaya dikkat edelim arkadaşlar. Ee, bu aracımızı komple temizliğini yapalım. Montajını yapalım. Devran Astra K sohbette gel oğlum. Aracımız burada arkadaşlar. Aracımızın sesini duydunuz. Bu şekilde zincirimizin bu şekilde kurma dişlisi boşluğu var. Birçok videolarda da var zaten arkadaşlar. Şimdi temizliğini yapalım. Yağ pompasını sökeceğiz. Yağ pompasını da onu da değiştireceğiz. Arabaya uzun yıllar binecek. Tertemiz yapacağız arkadaşlar.
Evet değerli takipçilerimiz, burada zinciri değiştirdik. Aracımızın temizliğini yaptık. Burada bir tane de aracımız bitti. Servet abimizin aracının zincirini değiştirdik. O da burada. Arkadaşlar Ergün abimizin aracını tertemiz yaptık bu şekilde. Temizliğine kadar e, gösterim arkadaşlar. Her araçta bu temizliği yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü e, temizlik çok önemli. Sıvı conta giderse yağ pompanın altındaki süzgeci tıkar, sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. E, bu şekilde aracımızı toparladıktan sonra e, genel e, sıvı contalarını, işte ara kapaklarını takmayı göstermek isterim ama tek başımayım arkadaşlar. Bu şekilde e, bir aracımız bitti. Aracı bitirdik. Yarın bakın orada da dişleri var. Servet abi boyadı paslanmasın diye. O yüzden bu şekilde e, Servet abinin aracını yaptık, bitirdik. Çalıştırdık. Yarın testini yapacağız. Ve burada onun görüşlerini alacağız. Evet arkadaşlar, Servet abimiz burada. Beni bir halat ucuyla tanıştık. Halat ucunu tamir ettik. Öncelikle hoş geldin abi.
Hoş bulduk ustam.
Nasılsın, iyisin abi?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi abim. Servet abicim, aracını yaptık, bitirdik. Diğer işleri yaptık. Su radyatörünü değiştirdik. Turbo borusunu değiştirdik.
Araba.
Yağ pompası, zincir seti. Bunlar yapılırken aracın WhatsApp yolundan veya da neler yaşadın abi?
Şimdi araç buraya bir sıkıntı uğruna geldi. Burada söküldükten sonra üç dört sıkıntı daha oldu, ortaya çıktı. Allah'tan sana gelmişim. Bana çok mutluyum. Ee, zaten hani e, ustalık dışında sanatkar olduğumun da farkında olduğum için mutlu oldum.
Allah razı olsun.
Yani emin ellerde. Şu anda nasıl çıkacağını da biliyorum.
Evet.
Çıktıktan sonra nasıl olacağını da farkındayım.
Evet.
O yüzden sorun yok benim için.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar Servet abi sağ ol abim.
Eline koluna sağlık, yüreğine sağlık.
Buradan da hem yapılan işlerden görüyor abimiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aracın motoru üstüne koyup marşına basacağız. Motor temizliğini yapacağız. Motor bayağı bir kirliydi. Ee, bu şekilde arkadaşlar aracımız bitti. Montaj esnasına geçiyoruz. Bir de motoru ilk marşa bastığımızda göreceğiz. Arkadaşlar selamünaleyküm. İlk marşımıza basacağız. Daha çalıştırmadık arabayı. Aracın marşına basacağız ve motor temizliğini yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde buralar çok pislik var arkadaşlar. Ondan sonra otoban testini yapacağız. Klima gazını basacağız. Bir sesini duyalım arkadaşlar. Bas! Evet arkadaşlar, videonun başındaki sesi duydunuz. Bu şekilde enjektörlerimiz boş. Bakın on numara beş yıldız maşallah diyelim arkadaşlar.
Tamam Devran. Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Motor temizliğini yapacağız. Ondan sonra bir otoban testi yapacağız arkadaşlar. Bakın motoru bayağı bir kirlenmiş arkadaşlar. Özel kimyasal ilaçla yıkayacağım. Ee, aracımız bitti. Bir de yıkandıktan sonra gösteririm. Arkadaşlar Ergün abimizin aracını yaptık. Motor temizliğini yaptık. Motor bayağı bir kirliydi arkadaşlar. İstop et Devran. Şimdi aracımızda neler değişti arkadaşlar? Yağ pompası, zincir seti, şanzıman yağı, antifrizi, kızdırma bujilerini kontrol ettik arkadaşlar. Aracımızı testini yaptık. Ee, aracı sahibine hayırlı uğurlu olsun. Ee, bir sesini duyalım. İlk geldiği sesle bugünkü sese bakalım arkadaşlar. Bas. Gaz ver. Klimayı kapat Devran. Tamam bırak Devran. Klimayı kapat oğlum. Evet arkadaşlar, klima açık olduğu için devri yükseliyor.